Kütüphanemizde sürekli etkinlikler yapmak üzereyiz. Yıl boyunca da yaptığımız bu etkinlikler arasında özellikle çocuklarımıza yönelik yüz boyama olsun, masal okuma saatlerimiz olsun, çeşitli satranç oyunlarımız olsun, çok çeşitli el beceri, el yetenekleri, duygu ve düşünceleri geliştirici oyunlarımız olsun. Kütüphanemizde özellikle de yaz boyunca bu etkinliklerimiz devam etmiştir. Bu etkinlikler arasında bugün de Yüksekova Denetim Serbestliği Müdürlüğümüzde bulunan hükümlüler ile kütüphanemizde buluştuk. Hükümlüler kütüphanemizin gerek temizlik konusunda olsun, gerek badana boya, gerekse ilaçlama konusunda sürekli etkinlikler yapmak üzereyiz. Bugün de dedik ki kütüphanemizde bu hükümlerimizle beraber kitap okuyalım. Bu hükümlerimizi sosyal toplumumuza kazandırma amacıyla da bu etkinliği yapmış bulunmaktayız bugün. Onlarla beraber iç içe, halkla iç içe olmak zorundayız ki hükümlerimizi toplumumuza kazandırmak istiyoruz. İnşallah güzel de bir etkinlik oldu. Bu sonucu da bugün gördük ki demek ki hepimiz iç içe mutlu bir şekilde yaşayabiliyoruz.